Ben Yusuf Ziya Sipahi. 1983 yılından beri cami başlayalı burada çalışanlardan birisiyim. Şu anda da işi takip ediyoruz yine aynı başladığımız iştahla, şevkle. Camimizin görünen bu cephesinde, doğu cephesi oluyor. Aslından değiştirdiğimiz bir kapı örneği var. Sivas'ın Divriği kazasında Ulu Camii'nin cümle kapısını inşallah buraya yapacağız. Bu kapı dünya tarihinde bugün dünyanın 8 harikasından birisi olarak adlandırılıyor. Onun için biz de bu şaheseri buraya yerleştireceğiz inşallah. Bu eserin Bulancak'a kazandırılmasını canı gönülden arzulayıp böyle olmasını isteyen Üstadımız Şeyh Hacı Mustafa Eren Eynesili Hazretlerinin bu yöndeki düşüncesini inşallah biz kendisinden aldığımız emanet olarak gerçekleştireceğiz. Onun için bu kapının özelliği çok muhteşem bir şaheser oluşuyla bölgemize ayrı bir değer de kazandıracak. Eserimize denk, eşit kültürel seviyesi, işçilik sanatı ve anlayışı içerisinde, kıymeti içerisinde olacak. 15 metre duvar yüksekliği, 11,5 metre eni, 4 metrede derinliği olan bu kapının ortasında 2,5 metre yüksekliğinde, 180 santim genişliğinde ahşap bir kapısı var. Söylediğim bu ölçüler içerisi tamamen yontma taşla tezyin edilecek. İşlenmiş olarak buraya yapılacak inşallah. Sivas Divriği Ulu Camisi'nin taç kapısını işledik. 11,45 eni, 15 metre yüksekliği olan, 4 metre de ahşap kapıdan dışarıya doğru derinliği olan bir alan güzel bir oyma, kabartma sanatı ile tezyin edilmiş.